Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Maksut dersimizde kelimelerin çekimleriyle alakalı tasrifat babını bitirmiş idik. Şimdi faslun fil fevaid. Fevaid, faide kelimesinin cemisidir. Faideler demektir. Bir takım faideler hakkında olan bir fasıl, bir konu daha doğrusu. Şimdi biz bu sarf ilminde kalıpları görüyoruz. 3 harfli kalıplar vardı. 4 harf, 5 harf, 6 harf. Bu 3 harfin üzerine bir harfin ilave edilmesi bir sebep sebebiyle olması gerekiyor. Yani bir sebep olmadan keyif için veyahut da bir güzellik olsun diye harf ilave edilmez. Bir harf kalıp da getiriliyorsa mana üzerinde bir takım değişiklikler yapar. Ya manayı kuvvetlendirir veyahut da başka değişiklikler yapar. Şimdi bununla alakalı bir takım bilgiler verecek. Fevaidun fil lazimi vel müteaddi. Lazım ve müteaddi fiil hakkında bir takım faideler. Yani biz lazım fiil, müteaddi fiili ne demiştik? Bir bab bazen, yani o babın, o kalıbın Araplar tarafından kullanılmasının sebebi, kullanılma gayesi müteaddi için veyahut da lazım için olur demiştik. Müteaddi, yani bir fiilin faili tarafından yapılması, o fiilin mef'ulde bir tesir icra ettiği anda müteaddi diye isimlendiriliyor. Mesela darabe Zeydun Amran. Zeyd dövdü Amr'ı. Zeyd'in Amr'ı dövmesinde Amr üzerinde bir tesir meydana geldiği için darabe fiili biz diyorduk ki müteaddi fiildir. Veyahut da haraca Zeydun. Zeyd çıktı. Zeyd'in çıkmasının herhangi bir üçüncü şahsa bir tesiri yok. Onun için biz haraca fiilinde de lazım fiil diyorduk. İşte lazım fiil ve müteaddi fiil.
Şimdi bunun birinden diğerine geçişkenlik nasıl oluyor? Tamam oldu. Tamam. El-lazimu yasiru müteaddiyen bi ahadi selaseti esbabin. Bir yerde lazım fiil elimize geldi. Bunu nasıl müteaddi fiili yapacağız? Mesela diyelim ki harace çıktı. Bundan biz müteaddi fiil yapmak istiyoruz. Bunu neyle yapabiliriz? Şimdi bakacağız. El-lazimu lazım fiil nedir? Yasiru müteaddiyen, müteaddi olur. Neyle? Bi ahadi selaseti esbabin. Üç yoldan birisiyle, üç sebepten birisiyle lazım fiil müteaddi fiile dönüşür. Bir, bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi. Evveline hemze ziyadesiyle. Şimdi harace çıktı dedik. Ehrace çıkardı olur. Ehrace Zeydün el ibile. Zeyd deveyi çıkardı. Bak kendisi çıkıyor, ayrı konu. O harace ile ifade edilir. Ama başka bir şeyi çıkarıyorsa bu ehrace. Yani evveline bir hemze getirdiğin zaman lazım fiil otomatik olarak manası müteaddiye döner. Başka ve harfil cerri fi ahirihi. Sonuna harfi cer getirerek. Misaller gelecek. Yine haracede misal verelim. Bakınız. Haraçtu bihi. Haraçtu çıktı. Kimle beraber? Bihi. Onunla. Neden? Minettari evden. Beraberlik. Onunla beraber evden çıktı diyebilmemiz için B harfi ile bir zamir kullanmamız gerekiyor. Sonuna B ile B'nin vasıtasıyla başka bir ismi eklersen yine lazım fiil kalıbı lazım olmakla beraber sen mef'ule bir bağlantı yapabilirsin. Haraçtu ben çıktım. Kim ile çıktım? Bihi. Onunla beraber çıktım. Şimdi şuradaki bihi'deki h'yi şu b olmadan harace'ye bağlamamız mümkün değil. Onun için fiil, fail, mef'ul, özne, yüklem, işte tümleç. Yani özne yüklem olur ama tümleç alması için Arapçada lazım fiillere eğer getirmek istiyorsak mef'ulü, o zaman B harfini kullanarak bunu yapabiliriz.
Haraçtü çıktım. Bihi bak şu mef'ul. Onunla beraber çıktım. Nereden? Minettari evden çıktım. Üçüncüsü ve teşdidi aynihi. Aynel fiilini şeddelemekle. Harraçtuhu. Yine ben onu çıkardım manasına. Ehrace veya harrace yapabilirsin. Harrace'de bir de çokluk manası var. Mesela harraçtuhu dediğin zaman mesela deve, bir deve değil de çok deveyi çıkardığın zaman harraçtuhu'dan kullanabilirsin. Bir deve olduğu zaman ehraçtuhu diyebilirsin. El ibil biz kullanmıştık. Onu çıkardım diyor burada. Demek ki bir lazım fiil normalde tümleç veyahut da işte bizim Arapçadaki tabirimizde mef'ul almaz. Ama lazım fiile sen mef'ul aldırmak istiyorsan ya if'al babından kullanacaksın evveline hemze veyahut da tef'il babından kullanacaksın. Aynı fiilini şeddeleyeceksin şuradaki. Veyahut da lazım fiiller mef'ul almadığı için mef'ul bir vasıta sebebiyle alacak. İşte o vasıta ve sebep de B harfi cerridir. Bihi. Sonuna bir harfi cer. Bak ne dedi? Ve harfil cerri fi ahirihi. Şurada B harfi cerden bir tanesini örnektir. Harfi cer 20 tanedir. B, min, ile, an, ala, lam, fi, kef, hatta, rubba, vav, kesem, ta'u, kesem, haşa, müz, münzü, hala, ada, levla, keyme, lealle. Bu 20 tanesinden birisiyle sen lazım fiile bir mef'ul bağlayabilirsin. Demek ki lazım fiiller normalde fail alır, mef'ulle bir işi olmaz. Ama sen lazım fiili mef'ul ile beraber kullanmak istiyorsan ya if'al babından getirirsin veyahut da bu harf-i cerden birisiyle kullanırsın sonunda veyahut da tef'il babından aynı fiilini şeddeleyerek getirebilirsin. Yani bunu sarf ilminde veriyor ki kalıpların manaya nasıl tesir ettiğini anlayalım. Misalimiz neymiş? Nahvu ahraçtuhu evveline hemze ve harraçtuhu aynel fiilini şeddelemek ve haraçtu bihi sonuna harf-i cerden birisini getirmek.
Şimdi dördüncü bir tane var. Ve bi hasfi ta'i min tefe'ale ve tefa'lele. Bazen de bu ilave ile değil, eksiltmekle lazım fiili müteaddiye çevirebiliriz. Bu neymiş? Tefe'ul ve tefa'lül bablarından baştaki T harfini hasfederek lazım fiil müteaddi olur. Yani biz bunun binada görmüştük. Tefe'ul ve tefa'lül bablarının binası mutavaat içindi, lazım içindi. Bunları sildiğimiz zaman tefe'ale, fe'ale, şuradaki bakınız, tef'il babına geçer, hemen müteaddi olur. Tefe'alele, bu da tedahrece olur. Tedahrece lazımdı. Tefe'alele fe'ale olur. Fe'alele de müteaddi fiile dönüşür. Ne oldu halde bunlar? Müşeddedetel ayni, aynel fiilinin şeddeli olmasıyla ve mükerreretel lami, lamel fiilinin tekrarlanmasıyla şu aynın şeddelenmesi birinci tefe'alede, şu lamın tekrar edilmesi de tefe'alede. Demek ki tefaul ve tefe'alül bablarındaki t'leri hasfettiğimiz zaman da lazım fiile dönüşür. Binaların aslında dikkatli inceleyen kimseler dahrece müteaddi de evveline bir t getirdik. Tedahrece oldu. O zaman bu lazıma dönüştü. Demek ki bu t böyle bir işlevi var diyebilir dikkatli okuyucu. Ama dikkatsizse bile burada musannıfımız getirdi, güzelce bize bunu öğretti. Demek ki sarf ilminden öğreneceğimiz şeylerden birisi de eğer biz tefaul ve tefaülül bablarındaki t'yi hasfederek tefaul babındaki humasiyi tef'il babına dönüştürürsek veyahut da tefallül babındaki t'yi hasfederek onu rubai mücerrede dönüştürürsek bu sefer lazımlıklarını müteaddiye de aynı zamanda dönüştürmüş oluyoruz. Peki tersine bakalım. Vel müteaddi yasiru lazımen. Lazım müteaddiye bu 3 yukarıda, 2 de aşağıda 5 sebepten birisiyle dönüşür dedik. Birincisi evveline hemze, ikincisi ahirine harfi cer, üçüncüsünü aynel fiilini şeddelemek. Bu sülasilerle alakalı. İki tane de silmekle alakalı, hazifle alakalı var dedik. Tefaulü tef'il babına, tefaülü Faalele babına dönüştürdüğümüz zaman lazım müteaddi olur. Peki tersine bakalım. Müteaddi lazım olur mu? Evet olur. Vel müteaddi, müteaddi fiil yasiru lazımen, lazım fiil olur. Bir, bihasfi esbabı tadiyeti, müteaddi sebeplerini silmekle, hasfetmekle. Bakınız, evveldeki hemzeyi alırsan ahraceden haraca yine lazım olur. Aynel fiilindeki şeddeyi alırsan harraceden haraceye dönüşür. Yine lazım olur. Sonundaki b'yi veyahut da bu 20 harfi cerden birisini iptal edersen, koymazsan oraya yine o lazım olarak kalır. 2. Ve binaklihi ila bab inkesera. İnkesera babını naklederek bir müteaddi fiil, kesera bakınız, kırdı. Kesera Zeydün ezzücace. Kesera kırdı. Kim? Zeydün Zeyd. Neyi? Ezzücace. Camı kırdı. Ama şu infial babından bu kesera kelimesini kullandığımızda in kesera cam kırıldı deriz. Kırıldı oldu mu artık buna mef'ul gerekmez. Çünkü neticeyi ifade ediyoruz. Herhangi sülasi bir kelimeyi kesera olabilir, başka kelime olabilir. Burada keserayı vermiş. İnkesera babı diyerekten. Çünkü binada da o misali görmüştük. Kesertü zücace fen kesera zelike zücac diye. Birincide kesertü'deki kesertü söyleyiver, müteaddi idi. İnkesera'daki de lazım idi. Şimdi herhangi bir sülasi kelimeyi infial babına, infiale babına, inkesera babına naklettiğimiz zaman, yani evveline bir nun, bir hemze, bir nun ilave ettiğimiz zaman o müteaddi fiil lazıma dönüşür. Bu bir daha bize böyle binanın bir özetini, binada ezberlediğimiz şeylerin böyle kafamızda biraz daha yerleşmesini, biraz daha fikir jimnastiği yapmamızı sağlayan kurallar çok güzel şeyler. Dikkatli dinler ve dikkatli anlarsak bize çok faydası olur. Çünkü burada bir güzel analiz yapıyor, mantık kullanmamızı sağlıyor. Ve babu faalele, üçüncü müteaddiyi lazım yapacağız. Ne ile peki? Ve babu faalele, faalele babı yasiru olur. Yasir olur. Nedir olur? Lazimen, lazım olur. Neyle? Biz ziyadeti ta'i fi evvelihi. Şuradaki tefaleleden t'yi hasfedince lazım müteaddi olmuştu. Fealeleye dedi. T'yi getirince lazım olur. Yani buradaki t'nin görevi Faalele babını lazım yapmak. Bu t'yi silersek de bundan o zaman da müteaddi olur. Demek ki rubai mücerredin evveline t getirdiğimiz zaman otomatik olarak biz bunun binasını değiştirmiş oluyoruz. Yani Arapçada 35 kalıp var. Niçin bu kalıplar gelmiş? Çünkü bazı sözümüz var. Bu sözümüzde biz mef'ulü kullanmak istiyoruz cümlemizde. Bu cümleyi eğer biz lazım fiil olan bir kalıptan kurarsak lazım fiiller mef'ul almaz. Kurala aykırı olarak getirmiş oluruz. Bu gülünç olur. Eğer biz lazım fiilde bir kelime kullanmak istiyorsak bu lazım fiili müteaddiye çevirmenin yolları var. 35 kalıbın içerisinde lazım fiillerin hangi kalıplara nakledildiği zaman müteaddi olabileceğine dair bu bilgiler bize konuşmada kolaylık sağlar. Şimdi müteaddi lazıma dönüşüyorsa bu faalele babına t ilave etmekle o zaman demek ki t'den t'yi aldığımız zaman da lazım müteaddiye dönüşür. Ne kadar mantıklı bir şey. İnşallah anlaşılmıştır. Şimdi şu maddeye dikkat edelim. Ve la yeci'u el mef'ulu bih. Mef'ulu bih gelmez. Yani cümle kurarken biz harace Zeydun dediğimiz zaman Zeyd çıktı. Harace kelimesi eğer lazımsa biz bir mef'ul olarak başka bir kelime getiremeyiz bu lazımda. Şimdi bunu anlatacağım. Vel meçhulu, meçhul de gelmez. Vesmül mef'uli, ismi mef'ul de gelmez. Neden? Minel lazimi, lazım fiilden. Lazım fiilden ne ismi mef'ul kalıbı gelir? Mesela haraca yahrucu harcen haricun ismi faili çekersin fakat mahrucun çekemezsin. Eğer çekmek istersen şurada sonuna dedik ya bir lazım kelimeyi müteaddi yapmak için sonuna ne getiriyorduk? Harf-i cerden birisini getiriyorduk. Eğer sen illa onun ismi mef'ul kalıbını kullanmak istersen ve zâke mahrucun bih dersin. Çünkü lazım fiillerden ne mef'ulü bih gelir ne meçhul fiil gelir. Mesela harace'nin meçhulünü çekemezsin. Harace çıktı, hurice çıkarıldı. Lazım fiil olduğu zaman çıkarıldı diyemezsin. Harace sadece çıktı kalır.
Vesmül mef'uli, ism mef'ul de gelmez. Çünkü ism mef'ul meçhul fiilden meydana gelen bir şeydir. Şimdi aslı olan meçhul yoksa meçhul fiilden meydana gelen ism mef'ul de olmaz. Çünkü bak ne diyor? لِأَنَّ lazıma, çünkü lazım fiil neden? Minel ef'ali, fiillerden lazım fiil. Mesela 5. baptan gelen fiil. Veyahut da diğer bablardan ama manasında lazım, mef'ule geçmeyen bir mana itibariyle fiilin kendisi lazımsa huve bu lazım fiil nedir? Ma la yahtacu ilel mef'ulü bih, mef'ule muhtaç olmayan fiildir. Yani haraca zeydun cümle tamamdır. Ayrıca bir mef'ul kullanma ihtiyacı yoktur. Onun için lazım fiillerde mef'ul Arapçada getirilmez. Peki vel müteaddi, müteaddi fiil ise bi hilafihi, bunun hilafınadır. Mesela daraba zeydun, Zeyd dövdü. Hemen istiyor. Kimi dövdü? Mana eksik kalıyor. Vurdu. Neye vurdu? Kime vurdu? Müteaddi fiil yani manası dolayısıyla mef'ulün cümlede bulunmasını gerektirir. Ama lazım fiil mef'ulün cümlede bulunmasını gerektirmez. Mef'ul olmasa da güzel bir mana çıkar. Onun için buraları da güzel anlamamız gerekiyor. Şimdi faale ve tefaale bablarının binalarıyla alakalı bir konu bize öğretiyor. Biz bunu tabi gördük. Nerede gördük? Binada gördük. Burada bir iki küçük bize nükte verecek. Bakalım. Ve babu faale. Faale babı nedir? Yekûni lil müşareketi. Orada da demiştik. Binası müşareket içindir. Nerede? Beynel ithneyni, iki kişi arasında. Nahvu nadaltuhu. Nazala neydi? Bak unutmuşum onun ne oldu. Onu lügata bakıp şey yapmak lazım. İlla kalilen nahvu. Ancak diyor az olarak müşareket için gelmez. Yani bu faale babından 100 kelime geliyorsa, oğlum alın dedim ya.
Tamam.
Faale babından 100 kelime gelirse bunun 80-90 tanesi iki kişi arasında ortaklık içindir.
Ayakkabımı
Kızım ders yapıyorum, tamam.
alacağım ya.
Ama olmaz böyle. Kapıyı kapatın.
Bazen de bunun 100 kelimeden 10-15 tanesi müşareket manası olmadan gelir. Binası müşareket için olmaz. Mesela taraktun na'le ve akabtul lissa. Nalini vurdum. Hırsıza azap ettim. Burada taraktu kelimesini de bak herhalde vurmak manasınaydı bu da. Giymek de olabilir. Daraktun nale ve agabtul lissa, hırsıza azap ettim. Hırsız karşılık vermiyor. Şimdi bir mahkeme hakimini düşünün. Hakim bir ceza veriyor. Hırsız da hakime ceza vermez. Ama hangi babtan kullanmış? Agabe babından. Hakim hırsıza, hırsız da hakime ceza verdi diyemeyiz. Burada normal müteaddi fiil hükmündedir. Daraktun nale dedi. Müteaddi fiil hükmündedir. Ama çoğu zaman iki kişi arasında ortaklık için gelir. Ve babu tefaale, tefaale babı eyzan yukarıda olduğu gibi yekûnu beynel isneyni fesaiden. Şimdi şu yukarıda gördüğümüz, binada gördüğümüzün aynısı. Ama burası tefaale. Şimdi bakacağız. Burada bir ayrıntı var. Yekûnu beynel isneyni fesaiden. İki kişi ve daha çok kimse arasında müşareket içindir. Burada sadece iki kişi arasındakileri bu baptan kullanabiliyorduk. Burada çok olursa da ortaklar yine bu tefaale babından bunu getirebiliriz. Ama sadece iki kişi arasındaysa hem tefaaleden getirebilirsin hem de faaleden getirebilirsin. Nahvu tedafa'na, biz birbirimize karşı savunma yaptık. 5-6 kişi karşılıklı birbiriyle kavga etmişler. Kendilerini birbirlerinden muhafaza etmişler. Korunmuşlar. O zaman burada 100 kişi de olsa tedafana diyebilirsin. Kendi aramızda biz müdafalaştık. Veyahut da mahkeme var. Mahkemede 20 kişi bir taraf, 20 kişi bir taraf. 20 kişi davalı, 20 kişi de davacı. Böyle çoklu olduğu zaman tedafana. Ama biz birbirimiz hakkında müdafaa yaptık. O dedi ki ben haklıyım. Öbürkü dedi ki hayır sen haksızsın. Hakim huzurunda birbirine karşı müdafaa yaptı. Ama iki kişi olsaydı davalı ve davasız dafa'na derdik.
İki kişi olsa yine tedafana da diyebiliriz. Çünkü hem iki kişilik burada kullanabiliyorsun hem de çok kişi arasında kullanabiliyorsun. Ve tesalehal kavmu. Bir sülale diyelim 100 kişilik kavga etmişler. Sonra barışmışlar. 50'si birbirine küsü de 50'si de kucaklaştı, barıştı. Tesalehal kavmu, kavim birbiriyle barıştı. Fakat yekunu, bazen olur bu tefaul babı. Şuna dikkat edin. Bu şeyde yoktu. Binada yoktu bu. Li izhar ma leyse fil batini. Gerçekte olmayan bir şeyi söylemek için kullanılır. Şimdi sen öğrenci arkadaşın var. Gezmek istiyorsun. Hocaya dedin ki hocam başım ağrıyor dedin. Öbürkü de dedi ki hocam işte gözüm ağrıyor dedi. İkisi de hastalık bahane ederek okuldan çıktılar. Bunlar tabi birbirinin yalan söylediklerini biliyorlar. Birbirine yalanlarını ifade etmek için temarastu, ben yalan yere hastalık beyan ettim. Şimdi hasta olmadığı halde rapor olan kimseler olur. Hayırdır, geçmiş olsun. Ya hasta değilim de işte biraz dinlenmek istiyorum. Temarastu, hasta gibi yaptım. Hasta değil. Çünkü adam rapor alınca, rapor aldığını bir mesai arkadaşı duysa der ki ya geçmiş olsun, hayırdır. Bu gerçekten hasta olsa ne der? Ya sağ ol, Allah razı olsun, işte başım ağrıyor, gözüm ağrıyor, neyse. Fakat hasta olmadığı halde gitmiş hastaneden rapor almış, arkadaşına da gerçeği söylüyor. Ya hasta değilim ama biraz dinlenmek istedim. Doktordan rapor aldım. Bunu söylemek için ne diyor? Temarastu. Ya ben yalandan hasta olduğumu söyledim. Ne demek? Ey ezhartul meraza, ben hasta olduğumu beyan ettim. Ve leyse li marazun. Halbuki hasta değilim. Dinlenmek için rapor almış. Demek ki yalandan bir şey yaptığını arkadaşına, bir bilen kimseye veyahut da gerçek söylediğini, gerçekleri konuştuğu bir kimseye yalandan hasta olduğunu veyahut da yalandan bir iş yaptığını söylemek için de bu temarastu babını kullanır. Mesela diyelim ki şurada tesalehal kavmu vardı. Tesalahtu Zeyden. Zeyd'le barıştım da diyebilir adam. Tesalahtu bak. Tesalahtu, ben barıştım. Zeyden. Zeyd'le barıştım da diyebilir. Fakat Eğer bu barışma işi yalansa, ya aslında barışmadım ama barışmış gibi yaptım da diyebilir tesalahayla. Onun için cümlelerde bu kalıptan bir kelime geldiği zaman bunu gerçek değil bir yalan beyan olduğunu, yalan beyanın da ifadesi olduğunu bilmemiz gerekir. Kavaidül ibdali fi bab iftiale. Burada kalalım. İftial babı var. Biz evveline bir hemze, fail fiiliyle aynen fiili arasına bir t ziyadesiyle bir babımız var. Bu babta bazı değişiklikler olacak. Bu değişiklikler de inşallah bir sonraki dersimizde ifade edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.